Evet arkadaşlar, bugün herkese merhaba de dilemekteyim. Bugün beni eleştiren şu, şu anda ekranda gördüğünüz bu iki kanal hakkında konuşacağım. Cidden beni neden eleştirdiklerini de bilmiyorum. Ama benim için sorun değil. Ee, neyse, bir tanesi demiş ki yok sen videolarını kurgu yapıyorsun. Yani kurgu dediğim çalıyorsun. Bunu gösterdiğim halde diyor ki yok sen hala çalıyorsun, yok sen gerçek yapmıyorsun, insanlar da bilgilensin diyorsun. Oğlum sen ne yapıyorsun, bir tane en fazla beş yaşındaki Yaren fanısın abi. beş yaşındaki Yaren fanısın. Şimdi diyelim, şimdi gelelim şu adama, şu kişiye. Abim bu kadar da berbat içerik yapılmaz ha. İsterseniz şimdi hemen bir tane videosunu izleyelim.
Quase foi liberada.
Sanırım hayal kurarken bile malzemeden çalıyoruz çünkü hepsi yıkılıyor ha.
Abi gülmeyeyim gülmeyeyim diyorum ama bu nasıl video? Yine kalite yok. Yani benimki kadar kalite yok. Bir de demiş ki bot kanalı. Abi maksat beş yaşındaki Brawl Stars oyuncusu. Ve maksat Can Demir izliyor. Maksat. Ve bana burada gelmiş babalık taslıyor yani. Anlamadım. Ha, bu arada şunu da şimdiden söyleyeyim. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Nedenini ben de bilmiyorum. Daha kısık geliyor normalde. Şu anda birazcık bozuk ve kısık diyorsunuz da. Normalde daha çok kısık geliyor. Neyse. Ee, öbür kanalın muhtemelen profilini bulamamışımdır. Veya bulmuşumdur ama yorumlu halini. Ee, cidden öbür kanalda çok gereksiz bir kanal. İsterseniz e, o kanalın da şimdi hemen fotoğrafını koyacağım.
Go. Beni çekemeyenlere uydu oluyorum. Kurulumu bizden olsun. Devam ki bedava.
Cidden ikisi de çocuk. Bana göre cidden çocuk. Ama e, gerek yok. Neyse. E, bu arada söylemeyi unutmuşum. Eğer şimdi kanalıma abone olursan beni hem mutlu edersin hem de emek veren kişilerden doldurursun kanalı. Ve ayrıca daha çok fans görmek istiyorsan kanalıma abone ol. Ve şimdi neyse baş diğer konuya geçelim. Burada bu ikisinin emek verme oranı az. Hatta biri direkt kanalında video yok. Yaren fanı videonun kanalında video yok. Diğerinde ise kalitesiz videolar var. Ama ben bir şey demeyeceğim artık. Yani Bir şey demeyeceğim böyle kanallara. Neyse. Bugünlük videomun bu sonuna geldik. Eğer diğer bölümü de istiyorsanız yirmi bin like, <laughs> şaka yapıyorum. Siz isteyin, hemen gelsin. Bay bay. Ha bu arada bunun kaydının dışında söylüyorum. Söylemeyi unutmuşum. Eğer sizin böyle boncuk boncuk glitch'le gelirse özür dilerim. Ee, nedenini ben de bilmiyorum ama ileride bunu da düzeltmeye çalışacağım. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın.